Arkadaşlar, bugün şişe çevirmece challenge yapacağız. Şunun şişesi. Biraz olmadı değil mi? Ha. Hadi başlayalım. Üçten başlıyoruz. Üç. Üç kere yapacağız.
Ben yapacağım ilk önce.
Orayı kapatalım.
Yap.
Yap. Bir, bir de sıfır. İki de sıfır. Ne yapıyorsun? Üçte sıfır. Ha, bende bende.
Hayır.
Hayır. Video yap.
Bir kere daha. Bir kere daha.
Bir de bir. İki de bir. Üçte bir. Uzağa alayım da daha iyi. Aa, bir de sıfır. Aa. Şimdi dört kere. İki de sıfır. Üçte sıfır. Dörtte sıfır. Beşte sıfır. Bir de sıfır. İki de sıfır. Üçte sıfır. Dörtte bir.
Babalı.
Dörtte bir. Dörtte bir.
Hayır, sen kazanmadın. Bir dört. Yani silah.
Ne oluyor lan? Zeynep delirdi arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Kameraya yakınlaşma, öyle oluyor. Bir de sıfır. İki de sıfır.
Şimdi 10 kere yapıyoruz.
Dörtte sıfır. Dörtte bir. Beşte iki. Hadi. Altıda üç. Ne yapıyorsun? Yedide üç. Sekizde üç.
Böyle durdu.
Dokuzda üç. 10'da üç. 10'da üç. Yapma Zeyno. Sıra bende, sen bir çekil bakayım oradan. Heh. Zeynep. Bir de sıfır. İki de sıfır. Anam. Üçte bir. Dörtte iki. Beşte üç.
Hayır, sıra bende.
Hayır. Ben daha beş kere yaptım. Altıda üç. Yedide üç. Sekizde üç. Dokuzda üç ve 10'da üç.
Da 3. Onda 3 yaptım. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Hapçı. Hapçı. Hapçı.
Oldu böyle.
Dörtte bir.
Oldu.
Beşte bir. Altıda iki. Yedide iki. Sekizde iki. Dokuzda iki. 10'da iki.
Ya.
Sıra bende.
Ya dur ya, yüzün yamuk, bir de sana ruj süreceğim.
Anne sayılmaz. Sayılmaz ya.
<laughs> Dur şimdi. Arkadaşlar şimdi Deniz'e ruj sürme. <laughs> Gerçekten. Arkadaşlar Deniz'e bunu
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8'de 1, 9'da 2, 10'da 3, 11'de 4, 10'da 1.
Deniz, istersen sen de çorap giy.
Arkadaşlar, bu video bu kadar. Hadi.